Osmanlı'da kadınlar yalnızca haremle mi anılır? Ya sarayın dışındaki kadınlar, onların toplum üzerindeki etkisi neydi? Gelin, bu büyüleyici tarihin izini birlikte sürelim. Valide Sultanların gücü, saray kadınlarının siyasetteki etkisi nasıl başladı? Osmanlı'da valide sultanların diplomasiye olan katkılarını ve padişahlarla olan ilişkilerindeki dengeyi açıklayın. Sanat ve eğitim, Osmanlı saray kadınlarının kültürel faaliyetlere olan ilgisi ve edebiyat, hat sanatı gibi alanlardaki etkileri. Haremdeki düzen, haremdeki kadınların sosyal statüleri, birbirleriyle olan ilişkileri ve bu düzenin Osmanlı kültürüne etkisi. Kadınların çalışma hayatı, esnaf, zanaatkar ve ticaretle uğraşan kadınların hikayeleri. Osmanlı çarşılarında kadınların rolünü detaylandırın. Sosyal yardımlaşma ve vakıflar, kadınların kurduğu vakıflar ve bu vakıfların halk üzerindeki etkisi. Örneğin, öğrencilere burs, fakirlere yardım, hastanelerin kurulmasında kadınların etkisi. Gündelik yaşam, kadınların kıyafetleri, sosyal çevredeki yeri ve çocuk eğitimi gibi günlük hayattaki rolleri. Mahkemelerde kadınlar, kadı mahkemelerinde kadınların hak arama süreçleri. Kadınların mülk edinme, miras ve boşanma haklarıyla ilgili örnek olaylar. Kadın ve yasalar, Osmanlı hukuk sistemi kadınların toplumsal statüsünü nasıl şekillendirdi? Kadınların özgür iradeleriyle karar alabilmeleri. Osmanlı'da kadınların yaşamı harem duvarlarının çok ötesine uzanıyordu. Onlar, hem sarayın hem de sokağın ruhuydu. Sizce bu hikayelerden modern zamana kalan en önemli miras ne olabilir? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.